Selamlar arkadaşlar. Valorant'a gelecek olan yeni kontrol uzmanı ajanımız hakkında bu zamana kadar ortaya çıkan her şeyi özetleyeceğiz. Öncelikle ajan oyundaki yirmi beşinci ajan olacak ve ilk olarak karşımıza bir kelebek görseliyle Fragrave kod adıyla geliyor. Sonrasında bu kelebeğe gelen yamalarla birlikte her yerde görmeye başladık. Bunlardan başlıcası sekizinci bölüm ikinci kısmın gelmesiyle birlikte yeni ana ekran animasyonunda uçuşurken gördük. Aynı zamanda Breeze ve oyuna gelen son harita olan Sunset'in içerisinde yeni ajan hakkında görseller yerleştirildi. Bunlara birazdan bakacağız. Omen'ın yeni ajanı gidip bulup getireceği ile alakalı bilgiler ortaya çıktı ve bir süre sonra Valorant resmi hesaplarından Omen'ın yeni ajanı bulup getirdiğine dair görsel paylaştı. Görselde de gördüğünüz gibi Omen'ın arkasında bulunan yeni ajanımız. Yeni gelen sekiz nokta sıfır dört yamasıyla birlikte yeni ajanımız ile ilgili replikler eklendi. Bunlardan bizim işimize yarayacak olan replikler Phoenix ve Cypher'a ait olanlar. Replikleri dinleyip sonrasında devam edelim.
Bizim yeni ufaklığın kum saatinin elinden nasıl kaçtığını düşünüp duruyorum. Ceset torbasından çıkıp gelmiş resmen. <laughs> İnanılmaz.
Hey millet! Yeni arkadaşımızla benim beraber bir göreve gittiğimizi düşünsenize. <laughs> İkimiz de dirilip dururken öbür ekibe kafayı yedirtirdik.
Bu repliklerden yola çıkarak ajanımızın yetenek setinde öldükten sonra tekrar dirilebileceği bir yetenek olacağı çıkarımını yapabiliriz. Bu dirilme yeteneği Kayo'nun ulti yeteneği gibi dirilmek için bir takım arkadaşına ihtiyaç duyduğu bir mekanikte mi? Yoksa Phoenix gibi kimseye ihtiyaç duymadan dirilebileceği bir mekanikte mi olacak? Bu henüz kafalarda soru işareti olarak kalmaya devam edecek. Verilen bilgiler kelebek ve koza temalı olması Kayo'ya benzeyeceğini düşündürse de gönderilen repliğin Phoenix ile gönderilmesi kafaları bir hayli karıştırıyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın. Ardından Brimstone'a gelen sesli mesaj ve laptopuna gelen bir bilgi mevcut. İki adet sesli mesaj var. İlk mesaj I S O'dan, ikinci mesaj ise Sage'den. Bunları dinleyelim.
Brimstone, haberler kötü. Şu kum saati ajanını devre dışı bırakınca yukarıdakileri kızdırmışız gibi görünüyor. Peşimize düşeceklerdir. Diğerlerini eğitmemi istersen söylemen yeter. Hazırlıklı olmalıyız.
Brimstone, Omen'la ilgili konuşmak istiyorum. Senin de aklını kurcaladığı belli. Toplantılar sırasında kafan dağınık görünüyorsun. Ve sanırım Cypher'la bu kadar sık buluşmanın sebebi de o. Endişelisin. Ben de öyleyim. Özellikle de bu şekilde buradan gittikten sonra. Bir süredir kendimi onun yerine koymayı deniyorum. Sonunda geçmişi hakkında bir şeyler öğrendi. Ve bununla birlikte kurtulması çok zor bir utanç duygusuyla boğuşuyor. Bu korkunç bir duygu Brimstone. Onu anlayabildiğimi düşünüyorum çünkü ben de benzer bir şey yaşadım.
İkimiz de geçmiş yanlışların yükünü omuzlarımızda taşıyoruz. Bu yüzden ona yardım edebileceğime inanıyorum. Acısını tanıyorum. Belki iyileştirebilirim. Gidip onu bulacağım ve buraya geri getireceğim. Söz, durumu haber vereceğim. Bana şans dile.
Laptopa gelen mesaj da Omen sözünü tuttu ve yeni dostumuzu getirdi. Zeki, sezgileri kuvvetli ve korkusuz biri. Göreve hazır olana kadar atış eğitimi vereceğim. Bu arada dostumuzu teslim ettikten sonra Omen'la konuşmayı denedim ama ağzını bıçak açmadı. İşi biter bitmez de gitti. Yine de bizimle işbirliği yaptığına göre hala bir umut vardır herhalde, değil mi? Sabırlı olalım derim. Bu mesajın İngilizce versiyonunda ise cümlelerde özne yerine Clove ismi kullanılmıştı. Bu da yeni gelecek olan ajanımızın isminin Clove olacağını düşündürdü. Sonrasında bu bilgi Riot tarafından da doğrulandı ve yeni ajanımızın ismini öğrenmiş olduk. Şimdi gelin birlikte Breeze ve Sunset içerisine yerleştirilen ipuçlarına bakalım. Breeze haritasında Smoke yeteneğinin küçük bir splash artı, aynı zamanda İki Dünya adlı kartımız mevcut. Sunset'te de aynı şekilde Smoke yeteneğinin splash artı ve İki Dünya kartının haricinde bir ipucu ne yazık ki yok. Riot çalışanı Valorant ajan ekibi lideri John'un yapmış olduğu konuşmayı dinleyelim ve yorumlayalım.
Hey all, I'm John Goscicki, here to talk about the next agent of twenty twenty-four. Many of you get into game as a solo or duo player. Maybe some of you have amazing aim like TenZ, but understand the strategic needs of the broader team comp, which leads you to playing a controller.
I literally will just kill him.
And you end up sitting on the back line, providing utility for the rest of the team to make plays off of. You want to take on fights with them, but can't from the back. It was this conundrum that we thought about when creating Agent twenty-five. Y'all are mischievous risk takers, players who know how to play the map while always pursuing favorable fights. But when you jump into a Wii fray and inevitably lose some of those fights, you'll leave your team with no smokes and limited options. Some may call you daft for playing on the front line as a controller, but we think it will lead to beautiful moments. We look forward to seeing what you think of Agent twenty-five during the release later this month, when dropping smokes takes on a new life.
Kısaca özetleyecek olursak Clove adında bir kontrol uzmanı ajanımız oyuna gelecek. Ajanımızın teması mor, lila ve pembe, aynı zamanda koza ve kelebek. Riot çalışanının söylediğine göre smoke atma mekaniğine farklı bir soluk getirecek ve daha çok geride kalan bir kontrol uzmanı rolünden çıkıp daha agresif bir smoker olacak. Ajanımız daha önceki yeni ajan ertelendi videomda bahsettiğim gibi on dört yirmi dört Mart tarihleri arası Masters Madrid turnuvasında tanıtımı yapılıp oyuna yirmi altı Mart'ta eklenecek. Benden bugünlük bu kadar. İlerleyen zamanlarda yeni bir bilgi sızdırılır. Bunu sizinle paylaşırım. Bu tür Valorant içeriklerinden önceden haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsin. Siz yeni ajan hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Hoşça kalın.